Mühendislik yazmak sana ne kazandırdı? Açıkçası bana yararlı, yardımsever bir bakış açısı kazandırdı. Çok çünkü mesleğim gereği inşaat mühendisiyim. Çok farklı insanlarla her gün, eee, çok fazla iletişime geçiyorsunuz. Herkesin bakış açısı size farklı, hayata da farklı. Herkese farklı bir bakış açısıyla bakmamı kazandırdı diyebilirim.
Ben mühendisliği sadece dört senelik bir lisans programı olarak görmüyorum. Aslında mühendisliği çok önceden alıyorsunuz. Analitik zekânız ve bir şeylere daha mantıksal baktığınızda bu bölümü yapabileceğinizi anlıyorsunuz. Mühendislik de aslında çok güzel bir altyapı. Kendi işinizi o an yapmıyor bile olsanız, eee, size çok güzel bir bakış açısı kazandırıyor. Eee, dolayısıyla bana çok güzel bir bakış açısı kazandırdı. Artık böyle gündelik hayatta kendi işlerimi yaparken bile bir süreci nasıl daha verimli, eee, yürütebilirim? Bunun artısı eksisi nedir? Eee, tablolar oluşturmak gibi aslında birçok, eee, aracını da kullanıyorum. O yüzden bana çok güzel bir bakış açısı kazandırdı.
Mühendislik yazmak bana çok fazla şey kazandırdı. Analitik düşünme becerisi edindim. Daha sistematik yaklaşma becerisi edindim olaylara karşı. Bir açığı keşfettiğimde, bulduğumda ona karşı çözümler geliştirmeye çalıştığımı artık keşfeder oldum.